Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ders çalışma vlogu çekeceğiz arkadaşlar. Burada nasıl şu an bu videoda nasıl ders çalışıyorum, nasıl dinleniyorum, hangi ortamlarda ders çalışıyorum sizlere bunu anlatmak istedim. Arkadaşlar ben öncelikle 7. sınıf ortaokula gidiyorum. Seneye LGS sınavım var, lise giriş sınavı ve o sınavda genellikle yeni nesil tarzda sorular ve paragraf soruları çıkıyor. Ben de olabildiğince test çözdüğümde yeni nesil sorular ve paragraf soruları, test kitapları almaya çalışıyorum. Size de öneriyorum çünkü lise giriş sınavında sadece cevaba yönelik testler alırsanız, sadece onları çözerseniz yeni nesil sorularda ve paragraf sorularında zorlanabilirsiniz. Arkadaşlar ben nasıl ders çalışıyorum? Ben ilk önce bir konu tekrar ediyorum. Anlamadığım varsa video izliyorum. Eğer ki bitirirsem test çözüyorum. Ve olay orada bitiyor. Konuyu bitiriyorum orada. Dinlenme sırasında arkadaşlar genellikle ben sadece böyle telefon ya da tablet ya da bilgisayar gibi teknolojik aletleri odamdan uzak tutmaya çalışıyorum. Çünkü teknolojik aletler benim odamı çekiyor ve bu da benim ders çalışmam, adapte olmama engel oluyor. Arkadaşlar ben şu an video izledim matematikle ilgili çok şaşırdığım bir konu var. Video izledim, tekrar ettim. Onu bir emin olmak için biraz test çözmek istiyorum arkadaşlar. Yeni nesil sorular çözüyorum.
Arkadaşlar ben şu an toplamda 6 12 soru çözdüm arkadaşlar. 12 sorudan arkadaşlar sadece bir yanlışım çıktı. Onda da arkadaşlar benim biraz dikkat problemim oluyor ve benim zaman sıkıntım var. Biraz soruları hızlı çözemiyorum. Hızlı çözdüğümde yanlış yapıyorum ve onlara biraz adapte olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar dinlenme sırasında biliyorsunuz ki telefonları uzak tutuyordum ben. O yüzden arkadaşlar ben biraz dinlenmek istiyorum. Arkadaşlar şu an yanımda Ömer yok. Ömer yok niye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ömer arkadaşlar benim gibi ortaokula gitmiyor. O benim gibi sıkı çalışmıyor ki arkadaşlar o biraz küçük olduğu için, benden küçük olduğu için onu ben çalıştırıyorum. Ve arkadaşlar o benim gibi sıkı test çözmüyor. Çünkü 3. sınıfa gidiyor. Ve şu an bir challenge videosu yok. Challenge videosu yok arkadaşlar. Siz de ilk defa şu an vlog videosu çekmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben ders çalışınca mola olduğu anda şu an sizle ilk defa bir konuşma imkanı buldum ve sizlerle biraz konuşmak istiyorum.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki biz geçen videoda bir açıklamada bulunmuştuk. Bir videomuza her 50 like geldiğinde biz o videonun yeni serisini, ikinci bölümünü ya da üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ve böyle olumlu yönde tek şeyler aldık arkadaşlar. Geri dönüşler aldık. Ve biz bir video, bir aklımda şu an bir video fikri var arkadaşlar. Sizden gelenler adlı arkadaşlar bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bizim bu kanal hakkında, Ömer hakkında, benim hakkında sorularınızı ve düşüncelerinizi merak ettiğimden arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik siz hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve gözlerim çok yoruldu. Ders çalışmak. Arkadaşlar ben sizin için yoruldum arkadaşlar. Sizin için yoruldum. Sizin için video aldım bu video arkadaşlar. Lütfen siz de bana bir like çok görmeyin arkadaşlar. Eğer ki 50 like gelirse arkadaşlar ders çalışma vlogunu Ömer'le beraber yapacağız. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.